Herkese selam arkadaşlar. Hepinize selam hatta. Başlığımı, girişimi unuttum. Bugün arkadaşlar Livik'te oynuyoruz ve Efe ile beraberiz. Efe merhaba. Ne yapıyorsun? Ee, bugün arkadaşlar Efe ile beraber Livik ikili bu arada. Livik oynuyoruz ikili. Yeni sezon birkaç gün sonra geliyor ama biz Royal Pass alamayacağız tabii ki de. Ama yine de e, yeni sezona bakarız. Royal Pass alamayacağım ama yeni sezona bakarız arkadaşlar. Kanalımıza böyle türde videolar e, gelmesi için kanalımıza like atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Efe kulaklığını tak da sesin daha iyi gelsin. Tamam. Ee, arkadaşlar yeni sezon gelirse, benim hesabıma U C yüklenirse e, ben Royal Pass açılımını kayda alarak yani sizlerle beraber açacağım derken adam var. Efe. Bot galiba. Efe dur bir şu görevimi yapayım da tava desenim olsun. Dur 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 dur. Efe bot varsa bana işaretle de görevimi yapayım, tava desenim olsun Efe. Vurma vurma. Lan bot değil bu. Efe niye bitiriyorsun? Ben bitirecektim. Git. Dur be Efe, tavala. Tava tava tava. Hadi bakayım. Ya Efe emmedi sal ya. <laughs> Ya bu ne ya? Efe dur, o botu sal, botu sal, botu sal. Görevimi yapayım. Koş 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 koş. La bota öleceğiz. La bota bayılacağım. Oh. Efe dur, şunu da yapayım. Efe, Efe bota bayıldım şu. <laughs> Canım gözükmüyordu. Bu ne ya? Tavayla bitireyim de belki yine sayılır.
Belki sayılır ya. Arkadaşlar bu arada kötü amaçlı değil. P U B G'yi oynayanlar bilir. Tava kötü amaçlı kullanılır ama arkadaşlar ben botların üzerinde yaparken gerçek adama rastladık. Yani. Değil mi Efe? Değil mi? Değil mi? Arkadaşlar gerçek adama rastladığımız için. Bir de ben adamı bot sanarak tavaladım arkadaşlar. Normalde normal silahla vururum. Hadi bakalım neyse. Kask yelek bulalım ve devam oyunumuza. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Efe galiba adam var. Efe burayı sen mi lootladın? Burayı. Ya yapmayın. Arkadaşlar ben yeni kuş aldım. O da ikide bir bir şeyler yapıp duruyor. Ses şu anda size geliyorsa kusura bakmayın. Çok özür dilerim. Ee, videolarımızda görüntülenme sayısı yükseliyor. Bundan dolayı teşekkür ederim. İyi yorum yapan arkadaşlarımız da mesela Yiğit Yeşil diye bir arkadaşımız iyi yorum yapıyor. Ee, onda da çok çok ama çok teşekkür ederim. Ee, evet arkadaşlar, ee, güzel yorum yapmayı unutmayın ve videomuzu izlemeyi unutmayın diyorum ve devam ediyorum. Yiğit Yeşil arkadaşımız çok iyi yorumlar yapıyor, ona teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şimdi devam. Ve gel adam arayalım. Bize airdrop atmış. Efe atla. Oo, airdrop'un şekli değişmiş. Aynen üstünü üç olmuş. Groza'yı aldım. Efe dikey tutamak kompansatör yok, var bende. Dikey tutamak, kompansatör ve dikey tutamak var. Atla Efe.
Adam arıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk ona girdiğimiz maçları atacağız demiştim ve ilk ona gireceğiz büyük ihtimalle. Efe atla. Lavata Efe. Efe ben. Aha Efe vurma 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 vurma. Vurma vurma. Kar doksan sekiz var bunda. Hadi bakalım. kırk düşman öldürünce tava deseni veriyormuş. Alacağım. Efe arka. Gel. Gel koş Efe. Arkada adam var. Efe koş. Boş ver botu. dört kilim var bu arada. Boto, boto, boto. Burada bot olmayanlar var Efe. Dikkatli ol bu arada. Adamlar al. Şu botu alayım, alayım, alayım. Aa, gördüm. Rush. Efe atla. Dvoz yapacağım. Adamları dvoz yaptım lan. Evet, şu adamı dvoz yaparak vurdum bu arada ben. Dvoz ne demek biliyor musun? Dvoz yapmak. Biliyor musun? Arka koltuğa geçiyorum böyle. Araba giderken tarı diye tarıyorum. Arka koltuğa geçiyorum. Tarıyorum. Hadi atla. Onun aynısını o adama yaptım bu arada. Şimdi burada adamlar olması lazım. Bot bulduğunda bana sal kanka. Şu görevi yapayım da tava desenini alayım.
Evet. Drop deseni gelmişti, bu sürelidir. Büyük ihtimalle. Üçüncü yıl dönümüne özel diyor. Aynen süreli. Evet. Gidiyoruz. Adam var Efe. Onun canı yok bu arada. Sen benim Groza spreyimi bilmiyorsun galiba. Canı yok. Patlat arabalarını. Gel. Lan bu ne? Efe adam bir şuraya geçiyor, ben oraya geçiyorum. Adam bir şuraya geçiyor, ben oraya geçiyorum. Oğlum TikTok videosu gibi oldu lan. Ama gerçek. Gerçek TikTok videosu. Oha lan. Ben buradaki adamı yalnız bombayla bitirdim ha. Bak adam bir oraya geçiyor, ben bir oraya geçiyorum. Aa, onu bana sal bot. Kanka tava atayım da bitsin şu maç. Evet arkadaşlar, ilk maçımızdan win aldık ve sizi uğurluyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. Bay bay.